Evet değerli seyirciler, Beşiktaş Galatasaray derbisini seyrettik. Şimdi pozisyonları tek tek değerlendirme zamanıdır. Buyursunlar. Sağ taraftan Pjanic kullandı.
Bir karış aşağı inse gol var.
Direğin üstüne çarptı ve dışarı gitti top. Doğrudan kaleye de gidebilirdi açıkçası.
Bir karış aşağı gitse gol.
İlginç bir falso almış.
Evet. Aşağı doğru düşebilirdi yani.
Herkes bakıyor hocam, baksana, yapacak da bir şey yok, garip. Evet. Öyle inmiş böyle aşağı doğru enteresan bir şekilde.
Tabii o Larin'e atmış yani o topu çevirip arka direğe atmak istemiş.
Arka direğe atmayı aslında hedeflemiş de. Evet. Devam edelim o zaman.
Anlamadığım bir şey var ya.
Evet hocam.
Larin'in attığı 10 golün 9 tanesi, 8 tanesi arka direk arkadaş.
Adama arka direklerin diyorlar işte.
Yani arka direk giden bir adama nasıl bir önlem almazsın ya? Bana bir sorar mısınız ya?
Söyledim hocam yayının başında.
Adam hep arka direk abi. Ben Larin'i ne zaman görsem arka direk. Ya nasıl önlem almazsınız abi?
Teknik heyetin hatası hocam.
Yani hazırlayacaksın abi bunu. Ya bu Larin arka direk abi. Arka direği kesersen adamın gol atma şansı zor oluyor. Ya bana birisi izah etsin ya. İzah etsin bana birisi ya. Beşiktaş'ta oynuyorsun, arka direkten gol yiyorsun. Demek ki iyi analiz etmiş Galatasaray. Teknik adamları Beşiktaş'ı.
Teknik.
Ama
Evet.
Yani etmeye gerek yok hocam. Maç seyrederken bilirsin zaten.
hocam ama Larin'in attığı gol arka direk değil. İki stoperin ortasından attı.
Yok, ikinci gol.
İkinci gol, ikinci
İkinci
İkinci gol,
gol.
gol korner.
ikinci gol. Tamam ama kafayla aşırtıyor arka direk.
Tam arka direk. Ben hareketli oyun için Erman Hoca söylüyor zannettim.
Abi hiç fark etmiyor ya.
Yok yok.
Arka direkten bahsediyor Larin.
Korner için. Duran topla ilgili anladım.
Arka direkte arkadaş her pozisyon arka direk ya.
Tabii.
Rize'ye de attı sezon başı.
Peki diğer pozisyon gelsin lütfen.
Ya Sergen kendisi söylüyor ya. Bizlerin arka direkte diyor istiyoruz diyor bulunsun diye diyor ya. Sergen söylüyor bu.
Kaçırdığı bir pozisyondan sonra kulübede gösterdi. Yardımcısına söyledi. Gördün mü bak Larin'e diyor. İki pasta gol atacaktı diyor.
Evet, şimdi bu kritik anlardan biri Gökhan hocamın da söylediği, vurguladığı pozisyon bu. Şimdi burada öncelikle ilk topun çıkış anına offside olup olmadığına bir bakalım. Çünkü burada Alex Taşçıoğlu değil mi? Evet. Offside gerekçesiyle bayrağı çekti. Önce ona bakacağız hattan. Burada bayrağı çekiyor. Şimdi burada duralım.
Top ayaktan çıkarken offside değil ama.
Burada duralım. Şu Teixeira.
İki Beşiktaşlı da değil bence.
Bunun zaten pozisyonda yeri yok ki.
Bunu at abi. Şu offside değil. Peki abi bir hakem, bir yardımcı hakem size soruyorum.
Batshuayi zaten.
Biri buradayken, biri buradayken ve ortadan çizgi geçerken offside'ı nasıl kaldırır?
Hakikaten ya.
Birkaç cümle söylesem şey olacak, yani ağır olacak ama
Bir de çizgi sana rengi olmuş.
yıllardır, yıllardır şunu söylerdim eskiden. Yanlarım ağrıyor, yanlarım ağrıyor diye yine sahneye çıktılar ve aynı isimler.
Nerede olduğuna bakalım mı?
Bakalım, bakalım.
Görebileceğimiz bir pozisyon var mı genelden arkadaşlar? Bak hocam.
Yerinde.
Şimdi bakalım. Yani aslında oralara gitmiş, yerinde adam. Şimdi burada göremiyoruz tabii hatta mı?
Abi kimle oynayacak? Kimle oynayacak? Bununla oynayacak.
İşte o onunla oynayacak son adamda.
Bir de buradan çizgi geçiyor arkadaş. Yani şimdi öyle bir şey olur ki buradan çizgi geçmez. Bak şu çizgiye bakarsın, kaçırabilirsin. Ortada kocaman bir çizgi var ya.
Acaba Batshuayi önünü mü kesti onun yani?
Adamın biri çizginin burasında, adamın biri çizginin burasında. Bir de yani bu çizgiye biraz temas da bunun hiç yok abi. Bana söyler misiniz ya? Allah aşkına. Bana birisi anlatsın bunu.
Hocam belki Batshuayi önünü kapadı.
Ama yok ya, yani hat birisi çizgiye basıyor, çizginin
Yanlış yerde duruyorsa göremez onu.
Yalnız şu arkadaşlar şu pas trafiğini bir gösterirse mükemmel.
üstünde, diğeri bayağı geride.
Josef öne doğru çıkmış. Dikine pas, hatlar arasına top sokuyor. Bir Beşiktaş'ın kalitesini belli eden bir pas organizasyonu var. Bir daha bir gösterirlerse arkadaşlar.
Ne dediler?
Bak şimdi.
Hocam. Şüphen varsa kaldırma bırak, netice alınsın.
Bak şu paslara bak.
Sonra bakarsınız.
Bak Pjanic atladı. Var ya organizasyona. Hatlar arasına bir soktu dikine Josef.
Nelson da nereye bakıyor merak ettim abi.
Şimdi
Bence pozisyonda ne oldu biliyor musun? Hakem atladı. O ara karar vermek için konuşurlarken yan hakem sizi bu dertten kurtarayım dedi. Kaldırayım, offside vereyim. Nasıl pozisyon bitti hiç.
peki biz pozisyonuna gelelim o zaman. Offside olmadığına hemfikiriz. Zaten gözüküyor. O zaman pozisyonda faulü bir müdahale olup olmadığına gelelim. Şimdi onu konuşalım. Teixeira, Marcao. Ne diyorsunuz Levent abi?
Bence kendini kolay bırakıyor.
Reha Kapsal, sizce burada bir faul var mı?
Topa da hakim değil.
Dolayısıyla penaltı var mı?
Ya bu çok enteresan görüntüler geliyor. Geçen hafta mesela aynısı buna yakın işte Trabzonspor Fenerbahçe maçına mesela demiştim. Yani oradaki pozisyon için faul değil.
O pozisyondan bu aynı değil.
Bu da faul değil yani. Bu da faul değil. Ya bu bütün ikili mücadele o zaman faul olur.
Bu da faul değil diyor.
Benim düşüncem faul değil.
Gökhan Hocam.
Ben maçı seyrederken daha net zannetmiştim ama yani Teixeira tam pozisyona hakim değil, topa hakim değil yani.
Evet.
Marco vücudunu koyarak topu.
Trabzon'un pozisyonuyla bunun pozisyonu çok farklı iki pozisyon. O koşarken arkadan bayağı bir yüklenme var.
Marco
Bu öyle bir şey değil yani. Bu dokunur dokunmaz gidiyor.
Hocam peki bir şey söyleyeceğim.
atıyor bir de
Bir şey sorabilir miyim hocam?
Tabii.
Hakem bayrağı kaldırdı, offside düdüğü çaldı değil mi hocam? Peki pozisyon penaltı olsa ne olacak?
Bitti. Hiçbir şey olmayacak. Gitti.
Gitti mi pozisyon?
Tabii.
Ay VAR'dan VAR bunu penaltıya çevirebilir mi?
yok bence VAR'a gider hocam. VAR'a gider oyunu durdurursa.
Hayır, VAR'a gider de offside olmadığından VAR devreye girebilirdi
VAR ki karışabilir mi yani? Hayır.
Tabii tabii VAR'a
buna.
VAR ki devreye girebilir mi hocam?
gidebilir.
Ama oyun durdu.
Oyun durdu abi.
Atmadı ki topu. Artık oyun durdu.
Anlatamadım ya.
Hayır.
Bu şimdi bunu hakem devam ettirdi, oynattı.
Ha, golü atsaydı diyor. Evet.
Pozisyon bitiminde kaleci topu ele aldığında elini kaldırıp hakem dedi ki offside. Bayrak da kaldırıyor. Pozisyon bitti offside diye. Ama sonra VAR dedi ki neye çalışıyorsunuz bu dedi ya, burada offside yok penaltı var derse ne olur?
Burada bitirdi. Burada iş bitti. Offside'ı kaldırdı. Hakem düdük çaldı, bitti. Artık orada VAR girmez ki ona.
Hocam oyun başlamadığı sürece girmez mi?
Nasıl?
Oyunu başlatmıyor yani şimdi. Yani yan hakem kaldırdı. Yan hakem offside verdi ama pozisyon başlamadı. O sıra VAR çağırmaz mı yani? Bu pozisyon böyle böyle penaltı var, penaltı şey diye incele diye. Hani oyun başlamadığı müddetçe döndürebilir.
Soruyorum hocam yani. O düdük çalınca pozisyon bitti mi? İkinci pozisyona geçmediği için devam ediyor pozisyon.
Ya burada zaten direkt yani o bence bu aksiyona bakmadı. Yan hakem direkt kaldırınca offside verdi. Şimdi penaltı olmadığında VAR da gördü.
Evet.
Yani dedi ki hiç girmeyelim hiç.
Dolayısıyla
Bu net penaltı olsaydı mesela net bir penaltı farz edelim. Burada bana göre VAR gel bunu bir evet offside değil bu pozisyonu bir incele derdi.
uyaracaktı.
Hocam ben şunu anlatmaya çalışıyorum hocam.
İşte şeyden de geldi ona mesela. El pozisyonunda geldi.
Hocam müsaade edersen bir şey anlatabilir miyim?
Vida'nın o hakem de gördü ama el yukarıdan da geldi bence.
Şimdi kaleciye bu top geldi.
Vida'nın pozisyonundan.
Hocam. Offside dedi, kaleciyi aldı. Muslera koydu topu yere. Hocam koydu. Hemen daha VAR inceleyemeden çünkü geriye gelmesi lazım. Başlattı. Ne oldu? Pozisyon bitti o zaman.
Bitti.
Hakem durdurursa,
Bitti hocam. He?
Yeni pozisyon
Levent abi
Hayır durdurmadı.
başlarsa tamam ama hakem uyarıyor.
Daha gelmedi. Uyarı gelmedi.
ya
Daha başlatma diye uyarıyor.
Hayır bir dakika bir şey yok. Başlat. Offside kaldırdı. İtiraz eden olmadı. Koydum topu başlattım.
Yeni pozisyon başlarsa geçmiş olsun.
Bitti, onun için diyorum ben sana. VAR'ın çabuk karar vermesi lazım bunu.
Ya Fransa ya İtalya'da geçen sene bir penaltı pozisyonu vardı. Hakem vermedi. Oynattı. Rakip gitti hatırlarsanız karşı rakip gol attı. O ara VAR golü verdi.
Bu Minje'nin pozisyonunu ister misiniz yana?
VAR'dan uyardılar. Gitti seyretti.
O bizde de oldu o.
Evet.
O bizde de oldu.
Ya İtalya Fransa'da ilk uygulama geçtiğimiz sene oldu.
O bizde de oldu.
Ondan sonra bizde de olmuş olabilir hocam.
O gol iptal oldu. Burada penaltı attılar.
Aynen golü iptal etti, penaltı attırdı.
Doğru. O bizde de oldu.
Evet.
O pozisyon devam etti ama.
Evet. Tabii.
Yani durmadı hiç. O pozisyon devam etti etti.
Tabii hayır daha
Gol attılar. Gol iptal oldu. Geldi penaltı attılar.
evet, evet.
O bizde de oldu bir maçta.
Hocam Minje'nin pozisyonunu ister misiniz? Hani bir benzerlik vesaire Trabzon-Fener maçını.
Hangisinin? Ben istemem. Aynı pozisyon değil çünkü.
Onu tutuyor ya, elinden tutan pozisyon demiyor musun şeyin?
Şunu.
Yok aynı değil ya. Hangisi? Bu ha şeyi penaltı değil bu ama.
Hocam bu pozisyon bana inandırıcı gelmedi. Yani hakemin takdiri var burada ama bana inandırıcı gelmedi. Biraz çabuk gidiyor.
Bak eli koyduğu anda o da atıyor kendini yere.
Bakın şunu söylüyorum hep ya.
Burada bir de bu kadar hızlı değil o pozisyon.
Hep bunu söylüyorum abi. İngiltere'de, Almanya'da bunların hepsi devam.
Hocam Fenerbahçe maçındaki kadar bu pozisyon hızlı değil. Bu koşu halindeyken bu hareketi görüyoruz. Bunlar saha içerisinde çalım atıyor.
Bu değil abi.
Aynı pozisyon değil.
Ama işte hepsini oynatıyorlar orada.
Aynı değil yani.
Ya hoca, Erman hocam İngiltere'de devam diyorsunuz değil mi? Hafta içi Atalanta doğru Manchester United maçı vardı.
Hepsi devam abi.
Merih Demiral seyrettiyseniz 2-0 galiba öndeydi Atalanta. İlk yarı 3-2 bitti de maç biliyordur herkes. 2-0'dı galiba 30. dakika. Merih zaten sakatlandı, çıktı ilk 45 dakika. Ronaldo ile koşu bir top attılar. Ronaldo'ya arkadan şöyle koşarken direkt böyle sırtına doğru ittirdi. Direkt.
Kim ittirdi?
Merih. Ronaldo'yu düşürdü. Ronaldo gülümsedi hatta baktı. Hakem var ya bizde 10 hakemin 10'u da ona faul verir. Hakem güldü. Direkt orada şeyi out'u gösterdi. Hiçbir şey vermedi.
İşte.
Ya hocam ben bir şey söyleyeyim yani.
Peki bu pozisyon için hocama soralım hocam.
Neyse.
Yok abi bana inandırıcı gelmedi.
Bunlara faul çalıyorsun, Altın golü gitti Karagümrük maçında ya.
Yok diyor hocam. Bana inandırıcı gelmedi diyor. Bu taraftan da zaten aynı yönde geldi.
Yok yok.
Yorumlar, değerlendirmeler.
Diğer birer kişi Beşiktaş'ı kaptırdı burada.
O zaman bir sonraki pozisyona geçelim.
O da inanmamış yani.
Yok, ben seyrederken sanki olabilir gibi geldi.
Biz önce bir acaba demişti ama buradan tekrar seyredince Gökhan hocam da
Ben offside pozisyonu olmadığını zaten o zaman söyledim yani.
O gözüktü canım, offside olmadığını
Evet değildi zaten.
o net. Evet.
gösterdiler.
Peki diğer pozisyon gelsin.
Bak bu Kerem'in aklı.
Galatasaray'ın golü geliyor.
Havadaki topa vurmak her zaman avantaj. Yerden yüksekteki topa. Kuvvet alırsın vururken.
Ama çok güzel vuruyor ya.
Evet bak. Güzel vurmuş. Bu da Kerem bak. Öncesinde oynamıyor. Bir çalım atıp bir öne gidip ondan sonra pas veriyor.
Ben hatta Vida'ya çarpıyor mu acaba diye düşündüm. Vida'ya da çarpmamış.
Çarpmıyor. Evet. Galatasaray'ın ilk zaten isabetli şutu bu.
Evet evet.
35'te gol oluyor.
Bilerek bir vuruş ha. Üst dış böyle koyuyor. Bilerek vuruş yapıyor. Pis top yapıyor.
Zaten topa iyi vuran bir oyuncu bu.
Zaten bu dakikalardan önce de Galatasaray onu dengelemişti. Bir baskı yedi 20 dakika. Ondan sonra bu dakikalarda dengeledi.
O öyle 30'dan sonra dengelemişti.
Mesela golde önemli bir şey var. Yanılmıyorsam yani gol pozisyonunda ilk defa 6 kişiyle hücum yaptı Galatasaray. Cicaldau ve 5 kişi var önünde opsiyon.
Fazla. 7 kişi. Doğru söylüyorsun hocam.
6 kişi. Tam 6 kişi vururken.
Fakat bir şeye parmak basacağım. Sergen'i tebrik ederim. Şu kaleciye inandı, çıkarttı, koydu, inatla oynattı, oynattı, kaleci yaptı. Helal olsun.
Ben oynarım dedi Ersin'le.
Helal olsun bak bu çok kimse bunu şey yaptı. Ama çocuk da onu mahcup etmedi ama. Değil mi?
Evet.
Evet.
Ya çok az hatayla Beşiktaş kalecisi çok zor abi. Aferin yani Sergen'in bu olayı müthiş bir olay.
Ümit milli takımında kalesini koruyor şimdi.
Tamam.
A milli takıma da aday.
Ya bir de Kerem'in hareketliliği, yani en önemli hücum noktası Kerem. Bana göre Kerem'i daha doğru kullanmalı Galatasaray. Yani çok önemli bir oyuncu. Birebir de dar alanda var, açık alanda var. Bence daha hücum noktasını oraya doğru kaydırıp Kerem'i nasıl savunma arkası, yeri geldiğinde topu ayağına atmasını yani doğru bir şekilde organize etmesi gerek Galatasaray'ın.
Hocam Galatasaray'ın bugün en iyi oyuncusu buydu. En doğru oynayan, en akıllı ortaya koyarak oynayan oyuncusuydu.
Hocam
Bir de anahtar oyuncu. Yani top ayağına geldim bir aksiyon yapar diyorsun Levent abi.
Aynen doğru.
Heyecanlandırıyor bence Galatasaray taraftarını top ayağına geldi mi?
Hocam şurada bile bak vurur gibi, çalım yapar gibi, verir gibi yaptı. Verme devam edip sonra bütün defansı.
Evet.
öyleyse bir alkış da Kerem'e yapmak lazım. 2 sezon önce Erzincan'da 3. ligdeydi bu kardeşimiz.
Tabii.
Yani 3. ligden aldı Galatasaray.
3. ligde oynarken şimdi Galatasaray'da oynuyor, Avrupa Ligi'nde oynuyor.
Şu anda Avrupa Ligi'nde, bir de Avrupa'dan transfer listesinde yani.
Evet.
Bir de bu gelişimi geçer.
Ama bayağı meziyetleri var. Çabuk.
Hocam senin dediğin gibi Rıdvan'a benziyor ya. Hani topa dokunmadan adam geçiyor falan.
Evet. Terse gidiyor. Tık diye terse gidiyor.
İşte hemen yani.
En büyük eziyeti o yani. Çok rahat adam geçiyor.
Çabuklaşıyor. Çok çabuk bir de gidiyor duruyor, aniden frene basıyordu.
İllet eder defansı. Evet. Çok çabuk karar veriyor. Tık diye terse gidince gidiyorsun.
Mesela bu Çiçildağ da çok koşuyor hocam. Mesela Morutan'ın koşu kapasitesi Çiçildağ kadar değil hocam.
Tamam.
Ersin görememiş değil mi orada?
Değil.
Görememiş. Bence Vida'dan göremedi. Bir de top falsı alıyor.
Görememiş ama yattığında top falso köşeye alıyor.
Levent abi Cicaldau tam bir
Enteresan falso almış ya.
Bir de yere düşüyor abi. Bir de yere değiyor bak.
çağdaş böyle 4-3-3'te var ya, 8 numara var ya.
Değiyor değil mi? Evet, son anda değiyor tabii.
Yani çağdaş bir 8
Bir de yerden sekti mi tamam artık.
Kaleci için en tehlikeli şey abi. Yerde sekti mi kımıldayamaz.
Çağdaş bir 8 numara.
Cicaldau, evet, çağdaş bir 8 numara. Oyunu iki yönüyle oynayan çok iyi oyuncu. Çok iyi de
Onun için dedim hocam.
Evet, 35.
çok iyi transfer.
dakikada Galatasaray 1-0 öne geçti. Çıkıldağ'ın golüyle tekrar tekrar izledik. Kerem'in de hakkını teslim edelim. Ve Larin'in golü gelecek. Vida'dan Umut'a, Umut'un ortası, Larin'in kafa vuruşu Muslera'nın önünde. Şüphesiz bir Muslera hatası ama
Şimdi ortayı yapmadı evvel Yedlin'e bir bakalım ya. Böyle bir şey var mı abi? Soruyorum. Ya oyuncunun üzerine gitsene biraz ya. Bu kadar kolay orta yaptırılır mı rakibe ya? Seyrediyorsun ortayı. Hata oradan başlıyor.
oradan başlıyor. Nelson da boşa zıplamış.
Nelson diyor ki kötü goller yedik diyor. Önce kendi ıskalıyor.
Hocam ben bir şey diyebilir miyim?
Şu arkadaş ne yapıyor? Şu arkadaş.
Tamam.
Nelson.
O arkadaş demeç veriyor hocam.
Kötü goller yedik diyor hocam diyor.
Aptalca goller yedik diye demeç veren arkadaş o.
Aptalca goller yedik diyen adam o.
Tabii aptalca goller
Diyen adam o.
Doğru ya.
yedik diyen, evet.
Evet öyle söyledi.
Aynaya bakmıyor.
İşte onu söyleyeceğim hocam ben de. Aptalca goller yedik diyor. Yediği pozisyonda Larin'i tutması gereken adam bu.
Demin zaten Alex Teixeira'nın kaçtığı
Ya hakikaten ha.
İkisi de çok güzel zıplıyorlar ha.
pozisyonda da tutmuyor.
Hem Muslera güzel zıplıyor hem 25 numara, bakın Allah aşkına.
İkisi de boşa zıplıyor.
Yalnız Larin çok akıllı ya.
Larin doluya zıplıyor.
Yani çok böyle repertuarı var.
Hocam
Bak nereden dönüyor, içeri kat ediyor. Şimdi Nelson bir savunmacı öne mi daha rahat gider, arkaya doğru mu? Tabii ki öne, arkaya doğru gelmesi zor. Nelson önde kalıyor zaten. Çok da akıllı, ikisinin ortasında pozisyon alıyor. Larin'e bak. Hem koşu noktası Ender.
Çok, çok.
Bak ilk top oyun hareketlendiğinde bakıyor, bak aldığı bak pozisyona bak. Bakıyor, atak geliştiğinde kenardan, oyun genişlediğinde ikisinin ortasına giriyor. Yani ikisi de kontrol edemesin diye çok akıllı pozisyona giriyor.
İyi pozisyon almış
Çok iyi.
bir de
gerçekten.
Orta da iyi yere denk gelmiş canım.
bunlar hep Larin'i hep arka direk arka
Orta çok güzel.
Tam orta yaparken topu durdurur musun? Tam orta yaparken.
Bu hattan mı buradan mı?
Arkadaşlar, Muslera ile şunun arasında kaç mesafe var? Topa vuran arasında bir bakın ya. Allah aşkına kaç metre var tahmini?
Rahat yani 20-25.
25 metre var. 30.
35 metre var orada.
25 metre var.
25'ten fazla abi.
Rahat var.
35 metre falan.
30-35 arası var.
Rahat.
30-35 arası vur topa. Vur topa vur. Yavaş yavaş vur. Evet abi. Top havalandı. Geliyor. Şimdi yavaş yavaş, yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş gel. Muslera'ya bakalım şimdi. Hadi bunu anlattık. Şimdi Muslera'ya bakalım. Gel. Gel, gel. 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 Gel.
Ne yapıyorsun hakikaten ya?
Dur, dur. Abi şu çizgi ne çizgisi?
Altı paso.
Şu çizgi var ya, kalecinin namusudur şu çizgi. Bu kale sahası kalecinin namusudur. Bu kale sahasının içinde her şeyden sorumlu budur abi. Kale sahasının içinde her şeyden sorumlu bu adamdır. Hadi bu kaçırdı maçırdı. Sen cepheden görüyorsun ya.
Abi çıkamamış ki topa.
O zaman çıkma.
Hocam
Ya çık ya çıkma.
ya da Larin hep arka direkten vuruyor. Bunlar vuramaz dedi herhalde ön direkte.
<laughs> Hep arkadan bekliyorlar değil mi?
Onun için birbirlerine bıraktılar topu. İşte hep arkadan o.
Arka direği Larin.
Bu sefer ön direk.
Ama Larin bunları hep yapıyor ya hoca ya.
Yapıyor, yapıyor hocam.
Yalnız Muslera bunları hiç yapmıyordu işte. <laughs> Sıkıntı orada.
İşte yani aradaki fark o.
Allah aşkına pozisyona bak, Muslera'ya bak abi.
Beşiktaş, her Beşiktaş maçında bir hatası var.
Adam nereden geliyor? Muslera nerede? Hiç çıkma ya.
Vodafone'da her Beşiktaş maçında bir hatası var.
Çok kötü çıkmış.
Devam edelim abi.
Daha çok kötü çıkamamış.
3-0'lık maçta elinden kaçırdı. Tudor döneminde elinden kaçırdı bir topu.
He, hatırlıyorum. Bugün hatta özetleri veriyorlardı.
Yani ben görmeden söylüyorum.
Evet, burada hemen golün akabinde 35-39 4 dakika sonra sadece beraberliği yakaladı Beşiktaş.
Şurada bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilirim çok kısa. Şu ortaya Umut Meraş'a gittiğinde Bir dakika, bir dakika dursun, bir dakika, bir dakika orta yapmadan. Real Madrid Galatasaray maçına Madrid'e gitmiştim. Bir dakika kalsın arkadaşlar. Mesela Jose Mourinho Varane'la Sergio Ramos'u oynatmıştı. Galatasaray kenardan mesela oyun genişlediğinde Drogba ile Burak oynuyordu. Böyle Batshuayi ve Larin gibi iki santraforlu oyunda Taylan'ı bu genişlediğinde iki stoperin arası mesela maçtan önce Fatih Hoca Taylan'ı araya sokup bir beşli bir savunma hem merkezi kapatması da gerekir bir taktiksel olarak. Eğer böyle iki tane uzun santrafor varsa bu vuran, bu genişlediğinde hücum işte böyle sıkıntıda gol de yiyebiliyorsun.
Peki bir kez daha attıralım ve diğer pozisyona geçelim. Umut Meraş'ın da hakkını teslim edelim. Pas atmış.
Tamam.
Çok iyi yere atmış topu. Hemen sonrasında Teixeira Kerem mücadelesi. Ha, burada bir üstü alta yukarıya, ayaklara, her şeye bakalım.
Bence burada yani vurdu, bilerek vuruyor ya. Bilerek vuruyor burada bak sol eliyle. Bak. Bak. Bilerek vuruyor bu yani. VAR'da devreye girebilir. O faul vermedi buna ama değil mi?
Buna bir şey vermedi ya.
Ağzı yarıldı.
Oyun devam etti burada.
Ya, ağzı yarıldı, kanadı yani.
Tekrar izleyelim. Rea Hocam, Levent abi bilerek vuruyor diye de sizin düşünceniz ne?
Ya bir darbesi var zaten yani öyle sağ kolu orada düşerken tutunmak istese beline falan yani direkt
Hocam düşerken sol kolunu yukarı niye çıkarırsın?
ben de onu söylüyorum işte.
Ha, anladım ya.
Ben diyorum ki düşerken diyorum belini tutar yani yukarıya dirseğini çıkarmazsın aşağı.
Yok soruyorum, sana soruyorum. Aşağı tutarsın değil mi? Tabii onu söylemeye çalışıyorum. Bilerek.
Sizce Gökhan Hocam?
Bence de yani darbeyi vuruyor ya. Bilerek vuruyor yani.
Erman abi?
Kendini korumaya hareketle o işi yapsa öyle yapmaması lazım. Kendini korumak için yapsa şu mesafeyi koyar ama öyle gidip çakmaz. Boğazına doğru veya göğsüne doğru koyar düşersin. Gidip vuruyor. Kasıtlı yapıyor yani.
Yani sarı kart olması lazım.
Sarı kart. Net. Net sarı kart.
Net sarı kart diyor Erman Toroğlu bu pozisyona.
Ya pozisyon icabı olan bir şey değil.
Yine Teixeira bir pozisyonda. Gerçi burada artık tam basıyor mu, pırtmalara falan artık vermeyin de dediler. Buna ne dersiniz bilemiyorum.
Vallahi geçen hafta bir baskıya hoca sarı kart dedi. Bana göre topa müdahale etme şansı yok. Arkadan basıyor yanına, ayak basması, faul ve sarı kart. Faul veriyor, kart vermiyor.
Rea Hocam?
Bence de sarı kart. Yani direkt zaten o arkaya doğru bir baskısı var. Top da ayağından çıkıyor.
Şimdi ağır oynattığımız zaman bunu takılabiliriz ama normal oynatarak bakalım.
Ya topu
Ağır değil de normal bakalım.
Tamam. Sevgili Tolgacığım normal oynatalım bunu. He. Öyle mi yollamışlar?
Evet, şimdi yapalım bu yorumu.
Deminkinde ben dedim ki hani kendi bilerek vuruyor. Bunda da topu kazanmaya gidiyor. Yani faul yapmaya gitmiyor.
kontrolsüz hareket yapıyor.
Ya burada
Yani o topu kazanmaya gidiyor.
Ver hocam pasını.
Yani deminkinde kötü niyetli, bunda sadece topu kazanmaya gidiyor bence.
bu niye ya bu
Top burada oyunun içinde diyorsunuz siz Gökhan Hocam.
Ben buna bir şey vermem.
forvet oyuncuların
Ya kart vermem. Faul veririm ama kart vermem.
Tamam, bunun resmini aldım. İleriki maçlarda sana soracağım aynı pozisyonları.
Bak.
Bu dediğimi unutma bak. Burada not veriyorum, sonra o maça
Yan yana getiririz ama
Bak ağır
bakalım.
görüntüyü.
oynatırsanız, bakın ağır oynatırsanız farklı gözükür.
Sonra bana deme o maça bakalım bu maça bakalım diye. Tamam.
Normal oynatırsanız farklı gözükür.
Tamam. Tamam.
Size diyorum ki şimdi ağırda buna kart mart her şey, ben diyorum ki normal oynatın.
Ben diyorum ki faul ve sarı kart diyorum. Erman Toroğlu ben bir şey vermem diyorum. Ben de diyorum ki tarih olarak yazdım buraya.
Buna verme.
Getiririz Levent abi
Yaz abi.
Beşiktaş maçında hayır Erman Hoca şöyle söylüyor.
yan yana.
O maçı şimdi getirmeyelim de akılları karıştırmayalım diye.
Hayır, şimdi artık görüntü var.
Bu görüntü var bundan sonra.
Artık yan yana getirebiliyoruz.
Ben bunu bir kenara yazdım. Buna Erman Toroğlu hayır dedi.
Yaz yaz. Yaz yaz.
İnşallah aynı şekilde bir tane pozisyon gelir de.
Şu pozisyonun ayağına geliş şekline göre de vermem.
Yani
Bırak, ayağına geliş şekline göre de vermem.
bir defa topa müdahale etme şansı yok. Top çıkmış.
Ayağına gelip şekline göre de vermem.
Verme.
Ayağına basış şekline göre de vermem.
Verme.
Bırak pozisyonu.
bunu forvet oyuncuları şimdi Alex Teixeira özelinde genelde bir şey söyleyeyim.
Oyuncu kalmaz ya.
Yani zamanlama
Aynı pozisyonda atacaksın. Aynı pozisyonda atacaksın. Söylüyorum.
İkinci defa yaparsa göstereceksin.
Aynı pozisyonda atacaksın.
Yine atacaksın hocam.
Atacaksan ver.
Basmayacak ayağını. Kusura bakma. İkinci kez basıyorsa yine göstereceksin.
Vermem ha.
Zamanlama hatası mı
evet.
Zamanlama hatası tabii canım ya.
diyorsunuz hocam siz?
Bir
Burada
Reha hocam da öyle bir şey diyor galiba.
şey söylüyorum tabii o değil. Ben diyorum ki forvet oyuncuları veya böyle 10 numara profilindeki oyuncular bazen isteyerek veya istemeyerek böyle baskı yapabiliyor.
Bak şuraya geliyor darbe, şuraya geliyor ha.
Niye? Yani
Şuraya geliyor.
içine geliyor.
savunma onların ruhunda yok ya.
Hayır hayır, dışına geliyor, şuraya geliyor.
Ayağının içine geliyor bak.
Bir cümleyi
Pardon.
Evet ama şuraya geliyor.
bitireyim ya.
Evet hocam. Bitir.
Bak yana geliyor. Gördünüz mü?
Bir cümlemi bitireyim. Yani forvet oyuncular, orta saha oyuncular, ofansif oyuncular böyle savunma yapmaya çalıştıklarında bu hamle hamle zamanlarında geç kaldığında istemeden bu hareketleri yapıyorlar. Bir savunmacı veya bunu bir mesela savunma orta saha oyuncuları çok fazla göremezsin. Ama forvet oyuncuları bu savunmaları doğru yapamadıklarından oluyor bunlar. Nerede ne zaman basacaklarını bilmiyorlar. Zamanlama hatası yapıyorlar.
Erman hocam ben buna sadece faul veririm dedi. Devam edelim o zaman ama Teixeira için cepte bir sarı var burada, ortak kanı. Bir önceki pozisyondan o.
Bu ne? Rozier'in ortası. Yedlin Batshuayi mı? Van Aanholt mu o? Van Aanholt mu? Yedlin o ya. Van Aanholt değil.
Ya kendini atıyor, sonra da hakeme dönüyor hemen ya. Ya yapmayın bunlar arkadaş ya. Hani yer mi acaba diye. Olacak şey değil ya.
Farklı düşünen var mı?
Bugün Batshuayi etkili değildi.
Değildi.
Evet.
Ya şunu da söyleyelim.
Ya bize gelenler de bozuluyor sonradan ya. Bunlar İngiltere'de yapsalar
Larin etkiliydi, bu değildi.
Bir yerde daha konuştuk onu.
bize gelenler bozuluyor ya.
Evet.
Şu Batshuayi'nin de vites yükseltmesi gerekir.
Allah aşkına bak ya. Baba bak. Daha düşer düşmez geri dönüyor bak.
Bak Rey hocam görüyor musun Gökhan hocam?
Ya
Bir de kafayı
Arkada yine Larin var
Evet
çeviriyor hemen değil mi?
bak.
hemen hakeme bakarlar. Hemen.
Bak Larin var yine arka direkte bak bak.
Gelmiş yerine gelmiş.
Evet. Yani top.
Beşiktaş şimdi Aboubakar'ı doldursun diye Batshuayi'yi aldı. Şu anki performans için söylüyorum. İleriki haftalar için değil.
Geçelim abi.
Ciddi anlamda Aboubakar'ı aratıyor, onu söyleyelim. Yani Batshuayi'nin daha vitesi yükseltmesi gerekir.
Ama hocam ne orta yapmış Rozier ya.